Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Beyaz Mecha Bo ve Muhafız Rico alacağız arkadaşlar. Bu iki hesapta tekrardan gene önceki gibi kardeşimin hesapları olacak arkadaşlar. 12.505 yıldız puanı var gördüğünüz gibi. Buradan hemen bu beyaz Mecha Bo'yu alalım arkadaşlar. Ve beyaz Mecha Bo döne döne bir gelsin önce. Evet, gördüğünüz gibi beyaz Mecha Bo geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi beyaz Mecha Bo'yu bir seçelim arkadaşlar. Aynen. Bunu seçtik. Tamam. Şimdi bir maç atalım arkadaşlar. Bundan sonra diğer küçük hesaba geçip orada da 100 taşa Muhafız Rico'yu alacağız arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gel şöyle seninle ortaya alabilir miyiz? Şunu alırız biz. Aynen. Aynen işte böyle. Kaç kaç kaç. Abi hayır hayır hayır. Öldüm ben, tamam. Sen de hadi. Kaç oğlum kaç ya. Kutu meraklısı olma ya. Öf, neyse tamam, sıkıntı yok. Hemen bir win alıp Muhafız Rico'yu da alalım arkadaşlar. Asıl önemli olan aslında Muhafız Rico arkadaşlar. Yani bu da çok güzel skin ama Muhafız Rico da güzel arkadaşlar. Şöyle şurada adam var mı ona bir kontrol edelim. Tamam. Sağ ol kanks. Kanki sen bir git hadi. Crow. Karga hadi. Dur şuna şuraya doğru geçeyim ben. Hadi gel. Tamam, bize hasar verdi. Ne şimdi ne yapacaksın? Ya bak gitme işte. Tamam gel, yeter bu kadar. Sen gel yukarı doğru. Şurada da kutu var, gel. Sakin ol. Burada adam olabilir. Şöyle sıkalım. Tamam, yokmuş. Gel senin ulti dolduralım. Gel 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 gel. Senin ulti bize lazım. Sen şuraya gel. Gel kanka gel, bırak onu. Gel buraya bakayım Crow. Hop öyle kaçarsın işte. Ne oldu, daha demin bana vurmaya çalışıyordun ha? Evet, Tara bizi gördü. Tara Tara Tara. Hayır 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 hayır. Öldük. Neyse arkadaşlar tamam. Şimdi arkadaşlar bu hesaptan çıkışımızı yapalım. Geçelim. E-posta görünmüyor zaten, sıkıntı yok. O yüzden direkt geçiş yapalım. Böyle aşağıda, en aşağıda burada arkadaşlar. Giriyoruz. Evet, girdik, giriyoruz. Hadi gir. Tamam. Şöyle yapalım.
Ne? Aynen. Şimdi arkadaşlar, Muhafız Rico'yu alıyorum. 3 2 1 ve geldi. Ve Muhafız Rico döne döne geliyor arkadaşlar. Evet, Muhafız Rico'yu aldık. Şimdi buradan Rico'ya gelelim. Neredesin Rico? Buraya gel. Tamam. Muhafız Rico'yu seçelim. Evet, seçtik. Buradan tek hesaplaşma. Hadi bir maç atalım. Evet. Maça girdik. Burada yok. Tamam. Şuna vuralım. Tam Rico'da oynayamıyorum arkadaşlar. Tamam, biri gitti. Şunu alalım. Gel bakayım. Sen de git. Sen de git lan. Git hadi. İşte bu, tamam, bu da gitti. Easy. Bunu aldık. Tamam, 5 kişi kaldı. Artık kupa da aldık. Mükemmeliz şu anda. Yükümüz de gayet iyi. Sen burada mısın? Gel senden ulti dolduralım bir. Tamam. Sıkıntı yok. Gel tim olalım hatta işte. Sen neredesin? Aa, gittik. Gittik büyük ihtimalle. Aynen. Edberman niye yakınına girdik ya abi? Girmemiz sıkıntı oldu. Bir yandan da görev tamamlamış oluyoruz. Görevlerde bir bakalım ne görev varmış. 3 maç kazan savaş topu. Savaş topu girelim bir ya. Bakalım savaş topunda nasıl iş yapacak. Hem de uzun harita. Güzel. Yani. Evet. Savaş topuna girdik arkadaşlar. Şimdi Muhafız Rico karşımızda, aynen uzaktan alabileceğimiz karakterler var. Ama bizde de yakıncı karakterler var. O yüzden oyunun kaderini biz belirleyeceğiz herhalde. Şöyle sıkalım, gitmiyor. Yine biraz sıkıntı. Geri kalanı tamam. Şöyle şuradan abi öldük. Tamam, bizim takım öldü ya. Yine biraz şey gibi, saftirik gibi. Tamam. Şöyle sıkalım. Nereden geliyorsun? Buradan mı geliyorsun? Al o zaman sana. Buradan şöyle bir atağa kalkışalım da ulti kullanacak. Dikkat et. Şöyle. Gel bakayım buraya. Sen de gel. Sen buradasın. Biliyorum. Şimdi gel bakayım. Hadi çek beni.
Hadi attım, tamam. Attınız o golü. Evet arkadaşlar. İlk golümüzü attık. Stephen ilk golü attı. Şimdi hadi gelin bakayım. Sizleri şöyle. Şöyle. Gel bakayım. Gel gel gel. Hayır ya. Abi sıkıntı. Rosa doğdu, tamam. Da o abi ne yapıyorsun Rosa ya? Valla. Tam benim yanıma gelenler abi cıvıtıyor ya. Anca bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yoksa imkanı yok yani bizim bu maçı almamız. Şey de iyi de gene de. Hadi hadi hadi. Abi sıkıntıdayız. Çekme beni. Çekme lan. Abi yedik ya. Rosa hiçbir şey yapamadı ona ya. Üf, sıkıntı sıkıntı. Hadi hadi hadi. Abi 3 saniye kala gittik. Neyse tamam, sıkıntı yok. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Evet, bir maça daha girdik. Ve kim? Jackie, Nani. Bizde kim var? Dynamike, El Primo falan var. Tamam. Hadi sık bunları. Aa. Hadi. Helal. Adamsın. Kullan işte ultiyi. El Primo var ya. Kullandın da. Aynen tamam, öldürdüm tamam. Şu anda iyiyiz arkadaşlar. El Primo öldü ama. Şöyle Nani alalım. Hop. Sen kimi çekiyorsun lan? Ha? Sen kimi çekiyorsun? Dur abi, özür dilerim. Dur dur dur. Sakin ol, sakin ol. Tamam. Şöyle gidelim. Gel bakayım buraya. Hop. Tamam, onu da şey yaptık. Şimdi bir trick shot olmadı. Trick shot olmadı. Şimdi hadi atağa başlıyoruz. 3'e 2 geliyoruz. Hadi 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 gidelim. Al kanka, al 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 al. Tamam. Sana yedirdik. Tamam. Getir bakayım topu.
Gönlümün keyfi gitti, duası geldi. Şöyle şöyle vuralım. İşte bu. Tamam. Atacağım o golü. Atacağım. Atacağım. Hadi. Attım. Tamam. Gol attık. Aslında bu skin çok güzel arkadaşlar. Ben bunu büyük hesabıma da alacağım da. Şu an Brawl Pass için şey yaptığım için hesabı maxlamaya çalışıyorum. Hesap bir maxlansın, sonra alacağım bütün skinleri. Yavaş yavaş. Evet, bir gol daha. Şöyle şöyle attık.
Mutlu emojisini de atalım, tamam. Şimdi maçtan çıkalım. Evet. Video kaç dakika oldu? 9 dakika. Tamam arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.